Hani dilimize yerleşmiş şöyle bir ifade vardır hepimizin bildiği. Ben senin hatırın için çiğ tavuk bile yerim. Bunu hepimiz bir şekilde sözlerimizle ya da davranışlarımızla birilerine ima etmiş ya da yaşatmışızdır. Aslında bu bir düzeyde kabul edilebilir. Sevdiklerimize karşı zaman zaman bazı şeyleri görmezden gelebiliriz, fedakarlıklarda bulunabiliriz. Ama burada fedakarlık kelimesine baktığımızda zaten teknik anlamda çok içimizi rahatlatmayan bir şeyler çıkıyor karşımıza. Feda ve kar. Yani ben feda ederken eğer bu alışverişte, bu iletişimde, bu ilişkide karşı taraf kar ediyorsa ve ben bir şeylerden vazgeçmek zorunda kalıyorsam bu çok da adil bir anlaşma olmuyor. Kısa vadede, orta vadede ve özellikle uzun vadede bu bana psikolojik açıdan, fiziksel açıdan, mental açıdan, sosyal açıdan birçok farklı şekillerde olumsuz bir biçimde yansıyabiliyor. Bu nedenle karşımdaki insanı seviyor olabilirim, değer veriyor olabilirim ama koşulsuz şartsız bir şekilde sırf sen bunu istedin diye her şeyi yapmak zorunda değilim. Zaten her şeyden vazgeçmek, senin için her şeyi göze almak, kendimden bile taviz vermek gibi şeyler çok sağlıklı değil. Bunlar zaten hiçbirimizin yapmaması gereken şeyler. Ama bir düzeyde bazen bunu özellikle kısa vadeli bazı durumlar söz konusu olduğunda yapabiliyoruz. Bazı durumlarda bir şeyleri görmezden gelebiliyoruz. Evet, bazı şeyleri tolere edebiliyoruz ama uzun vadede artık bu bir alışkanlık haline geldiyse, bu sistemli bir hale geldiyse işte burada dikkat etmemiz gereken çok önemli şeyler var. Sırf sen istedin diye, sırf sen bundan keyif alıyorsun diye, sırf bu senin için çok önemli ve özel diye ben kendi istemediğim şeyleri yapmak zorunda olmamalıyım. Bu nedenle sınırları doğru çizmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü sınırları çizmediğimiz için aslında başımıza gelmeyen kalmıyor. Kişisel problemlere, ilişkisel problemlere, iletişim çatışmalarına baktığımızda zaten karşımıza genellikle hep bu sınırların ihlal edilmesi meselesi çıkıyor. Çünkü sınır dediğimizde yani ne böyle Çin Seddi gibi aşılmaz olmalı ne de bunlar sabun köpüğü gibi bir anda patlayacak kadar ince olmalı. Sınır dediğimizde bir kere bizim dur noktalarımızı kendimize net bir şekilde söylemiş olmamız gerekiyor. Yani hayır diyemediğimiz alanlar aslında baktığımızda genellikle hep bizim zayıf noktalarımızdır ya da kırılgan olduğumuz an, insanları kaybetmek istemediğimiz için yaptığımız şeylerdir. Fakat hayır diyemediğimiz anlarda biz bir düzeyde belki o anda evet desek de sonrasında içsel anlamda bunun vermiş olduğu rahatsızlıkla çok daha büyük patlamalara kendimizi hazırlamış oluyoruz. Genellikle toksik ilişkilerde, yani zehirli diyebileceğimiz ilişkilerde insanlar kendi beklentilerini geri planda tutarlar ve karşıdaki insanın istediği her şeyi sırf onu kaybetmemek için yaparlar ya da yapmak zorunda kalırlar ya da buna alışırlar. Bunu bazen sistemli bir hale getirdiğimizde, ki bu çok daha tehlikelidir, o zaman biz kendimizden vazgeçer, taviz verir, ödün verir ve bütün hayatımızı karşımızdaki insanı ya da insanları memnun etmeye adayabiliriz.
Bu aslında kısa vadede bize iyi hissettirse de, karşımdaki insanı kaybetmemek için o anda bana zaman kazandırsa da uzun vadede bunun psikolojik anlamda bize vereceği zarar çok çok daha yıkıcı olacaktır. Evet, hepimizin yapabileceği şeyler var ama yapamayacağımız şeyler de var. Yani bizim taşıyabileceğimiz bir yük var ve bu yükün üzerinde bir şeyleri birileri sırtımıza yüklese sırf sen istedin diye bunları taşımak ne kadar anlamsız olurdu. Hepimizin psikolojik açıdan kaldırabileceği yükler var. Fiziksel açıdan kaldırabileceği yükler var. Dayanabileceğimiz ve dayanamayacağımız şeyler var. İşte bu nedenle sınırlara ihtiyaç var. Bu nedenle sınırları net bir şekilde çizebilmeye ihtiyacımız var. Hayır demeyi bu nedenle özellikle de yakın ilişkilerde hepimizin öğrenmesi gerekiyor. Çünkü hayır diyemediğimizde bu biriken stres enerjisi, bu içimizde biriken öfke, ifade edemediğimiz duygular bazen anlamsız, gereksiz ve çok da saçma sebeplerle patlamalar yapmamıza ve karşı tarafı da şaşırtacak şekilde onunla belki de ilişkimizi bozmamıza neden olabiliyor. Bazı durumlarda da söz verdiğimiz için, sırf bunu yapabilirim dediğimiz için ya da bu sözden geri dönemediğimiz için bir şeyleri yapmaya mecbur kalabiliyoruz. Fakat burada da kurallarımızı yumuşatmamız gerekiyor. Bazı durumlarda o an gayri ihtiyari söylemiş olabiliriz. Fakat bu hiçbir zaman hayatımızın sonuna kadar bunun böyle devam edeceği anlamına gelmemeli. Yani sırf ben bir yola çıktım diye o yol gerçekten de benim belki de hayatıma mal olacak ise bile o yoldan geri dönmeyeceğim diye diretmek ne kadar mantıklı, ne kadar anlamlı siz düşünün. Esnek olabilmek önemli. Bazı durumlarda verdiğimiz sözleri bile bir düzeyde esnetebilmek ya da fayda ve zarar ilişkisine, denklemine bakarak bunlar üzerinde bir güncelleme yapmak da kesinlikle bu noktada oldukça önemli. Eğer yaptığımız şey bedenen, ruhen, zihnen, mental açıdan, sosyal açıdan, parasal açıdan bize zarar veriyorsa bile isteye buna devam etmeye gerek yok. Eğer böyle bir durumda biz ısrarla aynı şeyi yapmaya devam ediyor isek burada işte gerçek anlamda kendimizden bütünüyle taviz vermiş oluyoruz. Örneğin sırf o istedi diye maddi konularda benim normalde yapmayacağım şeyleri yapmam kadar anlamsız bir şey yok. Sırf bir arkadaşım benden borç istedi diye bu borcu mutlaka ne yapıp edip vermek zorunda değilim. Eğer bu bana maddi açıdan başka başka konularda ciddi sıkıntılar yaşatabilecekse, ben bu borcu alamadığımda bunun üstesinden gelemeyeceksem, maddi konularda attığım bir imza dolayısıyla belki de yıllarca bunun altında ezileceksem, o zaman sırf sen istedin diye, sırf seni kırmak istemiyorum diye böyle bir yükümlülüğün altına girmem acaba ne kadar doğru? Sırf sen istedin diye ben ilgimi çekmeyen, bana gerçekten de iyi hissettirmeyen, benim hatta o anda keyfimi kaçıracak, tadımı kaçıracak şeyleri yapmak, izlemek, gitmek ya da her neyse bununla karşı karşıya gelmek zorunda olmamalıyım.
Arada bir elbette ki insanlar sevdikleri için bazı şeyleri tolere edebilirler. Fakat bunun sistemli bir hale geldiğini düşünün. Size pek çok açıdan bu kendinizi kötü hissettirecekse böyle bir durumda sırf sen istiyorsun diye, sırf bu senin hoşuna gidiyor diye bunu yapmak zorunda olmamalıyım. Sırf sen istedin diye hayatımdan birilerini çıkarmak zorunda kalmamalıyım. Bunun gerçekten mantıksal, mantıklı bir açıklaması ve izahı olmalı. Yani hayatımdan birilerini çıkarabilmem için bu insanların bana, çevremdeki insanlara fiili anlamda fiziksel, zihinsel, psikolojik, maddi pek çok farklı konularda zarar veriyor olması gerekiyor. Ama sırf ben istemiyorum diye hayatımdan birilerini çıkarmam ne kadar doğru? Çoğu insan bir ilişkiye başladığında hayatındaki insanın etrafında olup biten herkesi çoğunlukla bir tehdit olarak görüp onlardan kurtulmak ister. Böyle bir ilişki sizce ne kadar sağlıklı? Böyle bir durumda bu ilişki sizce ne kadar süre sağlam bir şekilde ayakta durabilir? Karşınızdaki insan acı çekmekten ya da acı vermekten zevk alıyor olabilir ama sırf o bunu istiyor diye buna katlanmak zorunda değiliz. Sadist ve mazoşist ilişkilerde taraflardan biri zarar vermekten, yani acı çekmekten keyif alır, diğeri de acı vermekten keyif alır. Haliyle burada bir sıkıntı yoktur. Aslında bu iki insan tabii ki sıkıntılı ve problemli bir şeydir bu ama kendi içlerinde bundan bir şekilde tatmin duygusu hisseder ve rahatsızlık duymazlar. Yani acı çekmekten keyif alan birisi kendisine acı veren bir insanın hayatından çıkmasını istemez. Aynı şekilde acı vermekten keyif alan birisi de bu acıyı verebileceği, yansıtabileceği birini hayatından çıkarmak istemez. İşte bu sağlıksız ilişkiler bir şekilde sadist ve mazoşist ilişkiler böyle bir şekilde iki ileri bir geri devam ederler. Fakat sırf karşıdaki insan acı çekmekten ya da acı vermekten zevk alıyor diye kendi içimde bana iyi gelmeyen şeyleri de yapmak zorunda kalmamalıyım. Eğer birisi benim birey olma hakkımı, kendi kararlarımı verebilme özgürlüğümü, benim de düşünebilen, fikirleri olan bir birey olduğum gerçeğini görmüyor ise ve bu hakkı benim elimden almaya çalışıyor ise buna da sırf onu seviyorum, sırf o hayatımdan gitmesin, sırf tadımız bozulmasın diye katlanmak zorunda kalmamalıyım. İşte bu nedenle birey olabilmek belki de bir insanın bu hayattaki en önemli sınavıdır. Kendi iradesiyle kendi kararlarını verebilmek, sorumluluk alabilmek, hayatta kendi başına, kendi ayakları üzerinde durabilmek aslında bu hayatta hepimizin yapması gereken en ana ödevimizdir, başarmamız gereken en büyük sınavımızdır. Bunu birisi bizim elimizden alıyor ise bütün sorumluluklarımızı, bütün karar verme mekanizmalarımızı, her şeyi bizim elimizden alıp adeta bizi tek başımıza ona bağımlı hale getiriyorsa işte buna da katlanmak zorunda olmamalıyız. Her kim olursa olsun hayallerimizden vazgeçmemizi de bizden isteyememeli. Çünkü bizi biz yapan şeyler hayallerimizdir, düşlerimizdir, beklentilerimizdir, umutlarımızdır, isteklerimiz ve hedeflerimizdir. Haliyle hayatınıza giren herhangi bir insan sizden hayal kurmamanızı, hayallerinizden vazgeçmenizi, kendiniz olma hakkınızdan Feragat etmenizi istiyor ise burada da kesinlikle hiç adil olmayan bir anlaşma vardır ve buna da katlanmak zorunda kalmamalıyız. Sırf sen istiyorsun diye ben istemediğim şeyleri yapmak zorunda değilim. Ya da biz aynı şeyleri istemek, aynı şeyleri yapmak zorunda da değiliz. Bizi farklı, özgün ve öznel kılan şey zaten bizim farklılıklarımızdır. Dolayısıyla bu farklılıkları yok sayıp da biz bir olmalıyız, bütün olmalıyız, adeta bir elmanın iki yarısı gibi birbirimizi tamamlamalıyız düşüncesi de çok sağlıklı değil ve çok gerçeği yansıtmıyor. Çünkü insanlar özgün birer tam elmadır ve bir araya geldikleri zaman da güzel bir sinerji oluştururlar. İki tane yarım elma bir araya geldiği zaman ne yaparsanız yapın bir tam elma etmez. Söz konusu ilişkiler olduğunda ya hep ya hiç düşüncesi aslında sağlıklı değil. Çünkü ya hep ya hiç dediğimizde hayatımda ya varsın ya yoksun. Ya benim istediğim olacak ya hiçbir şey olmayacak. Ya biz aynı şeyi düşüneceğiz ya da hiçbir şey yapmayacağız. Hiçbir ortak noktada buluşmayacağız gibi keskin bir noktaya bizi sürükleyebilir. Zaten ya hep ya hiç düşüncesi sağlıklı bir düşünme şekli de değildir. Arada esnek olabilmeyi başarmamız gerekiyor. Özellikle de ilişkiler söz konusu olduğunda. Sırf o istiyor diye yapmak istemediğiniz şeyleri yapmak zorunda kalmamalısınız. Bağlı olmak güzeldir ama bağımlı olmak bizi hastalıklı bir ilişkiye de sürükleyebilir. O halde bu konuda son sözü Nazım Hikmet söylesin. Hani derler ya ben sensiz yaşayamam diye. İşte ben onlardan değilim. Ben sensiz de yaşarım ama seninle bir başka yaşarım.